Ulan şuna bak ya, jilet gibi oldum vallahi. Arabamı maviye boyattım. Kıyafetlerim de mavi. Gerçekten çok yakışıklıyım. Ulan var ya, cüzdanda da bir sürü para var var ya, yandık ulan bugün, yandık. Tamamdır, şöyle okula doğru gidelim. Oo, sizler mi geldiniz? Hoş geldiniz. Sizler de videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın deadpies ailesi. Hızlı bir şekilde videoyu beğenin ve kanalıma da abone olun arkadaşlar. Bu arada okul serisinin devamının gelmesini istiyorsanız aşağı devam et abi bu seriye yazın. Beni motive edecek laflar söyleyin arkadaşlar. Ben de devam edeyim yani, yoksa okul serisini bitiririz. Evet deadpies ailesi, şu anda okula doğru gidiyorum. Vallahi biraz hızlandım. Abi var ya, gerçekten heyecanlıyım ya. He? Ne oluyor lan? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arabadan in, arabadan in. Ne oluyor? Arkadaşlar orada bir şeyler oluyor. <gasps> Allah!
Hey sen, derhal arabadan iniyorsun. Arabayı bize veriyorsun. Ve bize bir çanta dolusu para vermek zorundasın. Yoksa buradan geçemezsin. Anladın mı kadın?
Ay ne olursunuz yapmayın ya. Bakın ben fenomenim, ünlü biriyim. Ne olursunuz tamam. İstediğiniz parayı veririm size. Ne olur bana zarar vermeyin.
Ana sen patronu dinlemezsen kafana sıkacağım vallahi kadın. Hadi lan paraları getir kadın, gidecek biz işimiz gücümüz var lan.
Aynen öyle, derhal paraları çıkart. Araban da bizim olacak, paraların da.
Tamam, ne olur vurmayın beni. Ellerimi kaldırdım bakın ne olursunuz. Şu anda yanımda para yok, vereceğim. Ay durun bir dakika, bir story çekeyim şöyle. Evet arkadaşlar, şu anda esir alındım. Yardım edin.
Lan sen canına mı susadın? Bırak şu telefonu kadın, bırak.
Ay tamam tamam bırakıyorum ya. Ay çok korktum be. Bir story çekelim dedik, ne dedik be?
Eyvah, orada bir kızı esir almışlar hırsızlar. Ulan var ya, ben size yapacağımı biliyorum. En iyisi bagajımdan silahımı çıkartayım şöyle bir. Mermisini dolduralım bakalım. Aradan aradan çaktırmadan gideceğim. Arkadaşlar olamaz, kızı esir almışlar. O kızı kurtarmam gerekiyor arkadaşlar. Galiba okulumuzda yeni birisi. Şuna bak. Ulan var ya, ben size yapacağımı biliyorum lan. Arkalarından şöyle bir dolanalım bakalım. Tamam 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 tamam. Hop. Aha, oradalar vallahi.
Hey, sana paraları ve arabanı ver dedik lan.
Lan patronu dinle lan. Patronu dinle, benim canımı sıkma.
Ay tamam vereceğim arabayı da parayı da tamam. Ne olursunuz bana bunu yapmayın ne olursunuz.
Ulan var ya, ben size yapacağımı iyi biliyorum. Ben size yapacağımı iyi biliyorum. Hadi bakalım arkalarından gelelim. Lan lan oğlum, elleri kaldır lan. Hadi bakalım sen de gel. Tamamdır. İndirdim sonunda ikisini de. Ulan siz kimsiniz lan bizim okulumuzda böyle haraç kesiyorsunuz, ellerinizi silahlar almışsınız. Hanımefendi tamam, ne oldu?
Ay arkadaşlar bu tatlı çocuk beni kurtardı. Bakın bakın abone olun, like atın ne olursunuz.
Aa arkadaşlar bu da YouTuber galiba. Sen de mi fenomensin? Tamam hanımefendi, ellerinizi indirebilirsiniz.
Ay evet ben de fenomenim, YouTuber'ım ve Instagram kanalım var yani. 1 milyon takipçiye sahibim.
Aa ben de 3 milyon takipçi olacağım hanımefendi. Vallahi sizi kurtardım yani. Şans eseri oldu.
Ay evet ya, gerçekten şans eseri oldu. Merhaba bu arada, benim adım Ece, benim adım Ece.
Ha, memnun oldum Ece. Ben de Metin. Vallahi billahi var ya, bu çakallar olmasaydı ya, bu çakalları var ya durdurmak gerekiyordu. Birinin dur demesi lazımdı. Sizde bir şey yok değil mi? Paranızı falan almadılar.
Ay hayır ya, Hızır gibi yetiştiniz valla. Gerçekten hayatımı kurtardınız. Ben de sizin okulunuzda yeniyim de.
Ha, bizim okulumuzda yenisin demek he. Arkadaşlar yeniymiş ya. Yeni arkadaşımız Ece. Vallahi memnun oldum Ece. Neyse Ece ya. Hadi bakalım. Şöyle yolu açayım ben sana da. Şu arabalara bak şunların ya. Bunlar da deli midir nedir? Ez geç üstünden gitsin.
Ay tamam. Sen de beni takip et o zaman. Bana biraz okulu gezdir olur mu?
Tabii ki olur ya. <laughs> Geliyorum hemen, bekle beni. Arkadaşlar Ece diye bir kızla tanıştık. O da fenomenmiş, YouTuber'mış vallahi, bir şeylermiş. Hemen biz aracımıza binelim. Onun peşine doğru gidelim bakalım deadpies ailesi. Tamamdır arkadaşlar, şöyle devam edelim bakalım. Ece arkandayım. Sıkıntı yok. Devam et. Kornaya basayım bir tane de şöyle. Arkadaşlar vallahi Ece'yi takip ediyoruz. Ece sağa döneceksin.
Ay tamam. Buradan nereye? Düz gidip sağa döneceğim değil mi? Aa, otopark burasıymış.
Evet, otopark burası Ece. Hadi bakalım sağa döndük müydü? Arkadaşlar vallahi billahi tatlı bir arkadaşımıza benziyor ya Ece. Hem de fenomenmiş. Instagram hesabı falan varmış. 1 milyon takipçisi varmış. Neyse bizim de 3 milyona yakın. Şöyle geri geri park edelim bakalım. Sen oraya ben buraya şöyle. Oha Ece ne yapıyorsun Ece? Yuh.
Ya özür dilerim. Yanlışlıkla oldu. Ay tamam tamam park edeceğim bir dakika. Ay şöyle geri geri park edeyim hemen de. Ha, arabadan inelim ya Metin.
Evet ya, inelim bakalım. Haydi bakalım. Arkadaşlar vallahi arabası da güzelmiş, pembe pembe. Aa, kızlar da bize bakıyor.
Ay bu kız kim ya? İnanmıyorum. Bu nereden çıktı böyle?
Kanka yeni gelen kıza bak. Allah'ını seversen kafayı yiyeceğim. Lan ne güzel arabası var bunun böyle.
He lan, harbiden güzel kızmış ha. Ben tavlarım oğlum bu kızı.
Hadi gel Ece, gel beni takip et. Hadi bakalım.
Hey fıstık, bir bakar mısın? Sevgilin var mı senin acaba?
Ay ne diyorsun ya? Sen mi olacaksın yani yoksa?
Evet canım benim, ben olacağım. Ne olacaktı ki? <laughs>
Ay sen öyle zannet ya. Senle çıkacağıma gider eşekle çıkarım, eşekle sevgili olurum daha iyi.
Ne? Aa, olamaz.
<laughs> Ulan ne komik bir espriydi lan. Peki ben ne çıkar mısın?
Ay senle de çıkacağıma giderim. Maymunla çıkarım daha iyi ya. <laughs> Gerçekten maymuna benziyorsun aynı.
<laughs> Arkadaşlar çok komikti. Gel ya Ece, boş ver bunları gel. Allah Allah ya. Boş ver bunları. Bunlar dangalan teki.
Oğlum Metin'e bak lan. Kızı aldı götürüyor. Vallahi kızı düşürmüş kanka, ben sana söyleyeyim.
Ulan var ya, kızın bana dediğine bak. Gerçekten bana ayıp etti.
Ay Metin ya. Vallahi ben sizin okulunuza bayıldım. Çok fazla insan var, şunlara bak. Ay şuradaki şuraya benzeyen kim ya?
Ha, o mu? O Şirek köylü. Gel ben seni tanıştırayım. Şirek köylü. Hop, Leo da burada. Kardeşim benim, nasılsın?
İyiyim kanka iyiyim de yanındaki bu kız arkadaş kim? Amma da güzel bir kıza benziyor. Ana yakışır Metin abime yakışır.
<laughs> Durun oğlum, öyle demeyin. Tanıştırayım. Bu Ece, bu Şirek köylü, Şirek köylü Ece, bu da Leo. Leo ile de Ece yani, öyle desek olur.
Ay memnun oldum ya, bir tane bu ortamı story çekebilir miyim? Evet arkadaşlar, poz verin.
Poz mu verelim? Tamam. Oğlum dönsenize lan şuraya. Dönsenize.
Kanka bu ne lan? <laughs> Fotoğraf video mu çekiyor? <laughs> Fenomen mi lan bu?
Aynen kanka, fenomen valla. Çek çek hadi çek. Videoya başla.
Ay merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün beni Metin yani hırsızların elinden kurtardı.
Estağfurullah canım, estağfurullah ya. Tabii ki insanlık görevimiz. Neyse kamerayı indirirsen sevinirim.
Ay tamam indireyim ya.
Neyse biz kaçıyoruz köylüler.
Ana görüşürüz la görüşürüz kardeşim benim. Görüşürüz kanka.
Hadi gidelim, gel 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 gel. Gel sana okulu gezdireceğim daha, gel. Allah vallahi senin fenomen olman da çok değişik bir durummuş.
Ay evet Metin ya, ben fenomenim yani. Ama bu okulda videolar çekebilir miyiz seninle? Ay ben seninle TikTok videosu çekmek istiyorum ya.
Gerçekten mi ya? Çekeriz. Arkadaşlar şu anda videoyu beğenip like atarlarsa çekeriz yani. Neden çekmeyelim? Hadi bakalım. Bak gel bakalım, burası bizim tuvaletimiz. Burası erkekler tuvaletimiz. Burası gördüğün gibi böyle bir sinema salonu, tiyatro salonu.
Ay güzelmiş Metin, bu tablolar da çok güzel. Bir tane fotoğrafını çeksem olur mu?
Tabii ki çekebilirsin ya, tabii ki. Buyur çek hadi.
Ay dur fotoğraflarını çekeyim şunların birazcık ya. Ay şöyle bir tane çekeyim. Tamamdır.
Hadi bir tane de benle çek şöyle. Hop tamam, oldu vallahi. Bence çok güzel oldu.
Ay gerçekten güzel oldu Metin. Hadi buradan da gidelim, başka yerleri göster bana.
Tabii ki gel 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 gel. Beni takip et. Okulumuz çok güzel bir okuldur yahu. Bak burası kimya bölümümüz. Burada kimya ile uğraşıyoruz. Yani burada iksir falan yapıyoruz.
Ay burayı da bir çeksem yani bir şey olur mu?
Yok ya, ne olacak, estağfurullah. Çekebilirsin. Şura tarafı doğru çek bence, bak şu tarafı. Aynen, dur ben de geleyim seninle şöyle. Heh, arkadan bir selfie.
Ay beğendim tamam. Metin ya ben sana bir şey söylemek istiyorum.
Ne oldu ya? Hayırdır inşallah.
Ay ben galiba senden hoşlanıyorum Metin.
Ne? Gerçekten mi? Yani beni mi seviyorsun?
Ay evet, ben galiba sana aşık oldum Metin. Gerçekten. Bilmiyorum neden. Belki sen benim hayatımı kurtardın. Bu yüzdendir.
Olabilir ya, tamam tamam. Sorun değil. Neyse gel sen beni takip et. Allah vallahi vuruldu kız bize arkadaşlar. Neyse gel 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 gel. Bak seninle daha video çekeceğiz biz, gel. Bak burası bizim 10 numara çok güzel bir okulumuz yani. Burada her şey var. Yapabileceğin her şey, istediğin her şey. Bak burası bilgisayar odası. Böyle bak yani.
Ay güzelmiş, tamam buradan gidelim ya. Havuz var mı?
Tabii ki var ya, olmaz olur mu? Havuza da götüreceğim seni. Sen gel beni takip et. Arkadaşlar buralar niye kilitli ya? Ben anlamıyorum. Hocalar buraları kilitlemiş. Burası arkadaşlar neyse yapay zeka dersimizi orada yapıyoruz. Evet burası fitness'ımız. Evet bakın burası bu şekilde bir fitness.
Ay güzelmiş Metin ya. Bir tane şöyle senle selfie hadi burada.
Tamam olur. Olur hadi. Heh, şöyle ben de güleyim şöyle. Yapayım şöyle peynir. Tamamdır, bence güzel oldu.
Ay evet güzel oldu. Hadi buradan da gidelim.
Hadi gel gel beni takip et gel. Seni daha havuza götüreceğim, havuza. Gel bakalım. Gel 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 gel. Buradan da havuza gidiyoruz. Aynen öyle Ece. Buradan havuza gidiyoruz yani. Bu yol havuza doğru gider.
Ay gerçekten mi? Bir de havuz başında fotoğraf çeker miyiz? Hatta havuz başında bir Instagram storiesi çekmek istiyorum Metin.
Tamam olur. Şimdi story'yi başlat o zaman, ben de konuşturayım.
Ay tamam olur. Şöyle telefonumu elime alayım. Tamamdır, şöyle kaldırayım sana doğru. Tamamdır. Evet arkadaşlar, bu benim arkadaşım Metin. Bu benim arkadaşım Metin. Merhaba arkadaşım. Hadi bize havuzu göster.
Evet arkadaşlar, evet Ece'nin takipçileri, gelin size havuzu göstereyim. Burası bizim okulumuzun havuzu. Yani okulumuz çok güzeldir. Burası da havuzu. Nasıl ama?
Ay evet çok güzel değil mi arkadaşlar? Likelayın videoyu, abone olun.
Evet arkadaşlar, abone olun, likelayın. Beni çekiyor. Şimdi selfie çek bir tane de şöyle. Heh, şöyle hadi bakalım.
Tamam. Evet arkadaşlar, burası bizim okulumuz, havuzu nasıl?
Havuzu güzel. Oba, ben de atladım havuza. <laughs>
Arkadaşlar şuna bakın nasıl havuz atladı ama. <laughs> İnanmıyorum sana Metin. Tamam yeter bu kadar ya. Video çok izlenecek var ya, sen havuza atladın ya. Hadi bakalım indireyim şöyle kamerayı.
Evet ya, üstüm başım hep hızlandı Ece ya. Neyse senin videonda öyle oynamış oldum. Bence buna değerdi. Neyse Ece gel gel gel. Arabalarımızı alalım ve birazcık okulu turlayalım.
Ay tamam Metin. Yarış yapabiliriz bak istersen. Ama sen beni geçersin galiba ya.
Tamam tamam. Yani ben de bilemiyorum geçer miyim eder miyim ama hadi bakalım şu anda arabalarımızı almaya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Gel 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 Ece gel beni takip et.
Ay tamam, senin arabanı da tanıtacağım tamam mı videoda? Şöyle kameramı şimdiden kaldırayım, bir vlog başlatalım ya. Heh, sen başlat tamam mı?
Tamam çek beni, çek hadi çek. Çek beni. Hadi bakalım arkadaşlar beni çeksin Ece. Ben de başlayacağım, konuşturacağım.
Evet arkadaşlar, bu benim arkadaşım Metin. Hatta erkek arkadaşım diyebilirim ya, değil mi Metin?
Olabilir. Neden olmasın? Neyse gel gel. Size bugün okulumuzdaki arabaları tanıtacağım arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi video çekiyoruz. Bakın burada benim gözde M4'üm var. Bu benim var ya. Gerçekten arkadaşlar beyaz atlı prensim diyeceğim ama mavi arkadaşlar rengi olsun.
Ay evet, bir tane fotoğraf senin de önüne. Bu da benim arabam arkadaşlar, şimdi gezeceğiz. Ay inanmıyorum, şuna bak ya, gelmiş Metin'i de tavlamış, onunla video çekiyor. Ay gerçekten ben de inanmıyorum.
Arkadaşlar vallahi çok komik bir video ya. Çok komik bir video. Neyse hadi Ece arabana atla gidiyoruz. Hadi kendi arabana atla.
Tamam Metin, atlıyorum. Arabada da biraz vlog çeksem olur.
<laughs> Çekme çekme, arabada boş ver. Çekme, kaza yaparsın. Beni takip et. Oba arkadaşlar bir çıkış yapalım şöyle. Oba. Şimdi arkadaşlar Ece'yi drift atma mekanıma göndereceğim. Allah Ece yavaş yavaş oğlum, yavaş Ece. Heh, tamamdır, Ece de geliyor arkadaşlar, bizi takip ediyor. Tamamdır. Şimdi onu drift attığımız yere götüreceğim arkadaşlar. Şuradan şöyle gidelim bakalım deadpies ailesi. Sizler de bir videoyu beğenin ama arkadaşlar. Evet şuradan da geçelim. Şunların üstünden bir tane daha geçelim. Ece geç, sen de geç bir tane. Hadi bakalım arkadaşlar, buradan şöyle gidiyoruz. Buradan sağa dönüyoruz. Evet şuradan aradan girdik miydi drift mekanımıza gideceğiz arkadaşlar. Allah biraz fazla geldim. Ece nerede kaldın ya? Hadi bakalım geliyor mu? Evet arkadaşlar Ece de geliyor. Şuradan şöyle arabamızı yavaş yavaş sokalım. Bir dakika, tamam. Hop şuradan şöyle bastık mıydı? Oba. Tamamdır. Geronimo. Arabamı nasıl kaldırıyorum ama of arkadaşlar gerçekten çok iyi kaydırıyorum. Ece de deniyor ama olmuyor. Ece ne yap biliyor musun? Sen arabayı bırak, ortada dur. Ben drift atayım, tamam mı? Bak şurada dur, gel. Şurada ortada dur. Bak burada dur sen. Ben senin etrafında drift atacağım. Sen de onu videoya çek.
Ay Metin gerçekten mi? Ama beni ezme, tamam mı? Çok iyi olur, başlıyorum. Evet arkadaşlar, Metin şu anda etrafımda drift atacak.
<laughs> Evet arkadaşlar drift atacağım. Hem de masmavi arabamla birlikte. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle. Hop hop tamamdır, şöyle şöyle bakın bakın bakın. Ece fazla kımıldama ama. Dikkat et, vallahi fazla kımıldarsan seni ezebilirim yani. Dikkat et. Tamamdır arkadaşlar. Gerçekten driftin alasını atıyorum. Ece çek beni, çek. Aferin, çek beni. İşte böyle. İşte böyle bebeğim. Hadi bakalım, uçuyordum az da arkadaşlar.
Ay inanmıyorum. Ay Metin gerçekten çok iyiydin ya. Arada beni bir uçurdun arabayla sanki ama olsun.
Olur öyle şeyler Ece, olur öyle şeyler. Arkadaşlar vallahi billahi çok güzel. Allah silah göstermeyelim videoya. O zaman videomuzun da sonuna gelin deadpies ailesi. Sizler gibi ben kanalıma en sağda solda internet süper video tıklayın ve ortadan kanalıma abone olun. Hadi bakalım, sizleri seviyorum.
Evet arkadaşlar, ben de videonun sonuna geliyorum. Sizler de benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.
Evet arkadaşlar Ece de videoyu bitirdi. Hoşçakalın. Görüşürüz. Ortadan kanalıma abone olup bildirimler için bay bay.